Evet arkadaşlar, Serpil'in Hobi Evi'ne hoş geldiniz. Bugün size bu patiğin boncuk işlemesini göstereceğim. Nasıl işlediğimi göstereceğim. Bir gün bu patiğin süsünün yapımını da göstereceğim. Şimdi ilk önce iğneye siyah bir ip geçiriyoruz. Sonra 5 tane boncuğumuzu 3 4 5 5 tane boncuğumuzu bir kere de geçiriyoruz. Sonra bu boncuğumuzun en sonuncusundan içinden bu şekilde geçiriyoruz. Buna çiçek şekli vereceğiz. Bu şekilde olacak. Şimdi 3 tane boncuk daha geçiriyoruz. 2 3. Bu 3 tane boncuğu bu şekilde geçirdikten sonra böyle tutun. Buradaki köşedeki boncuğun içinden böyle geçirin. Bu şekilde çiçek gibi olmasını sağlayın. Bu şekilde bunu montelemek, dikmek daha kolay oluyor. Öbür türlü tek tek diktiğiniz zaman zor oluyor. Böyle şekil aldı mı dikmesi daha kolay. Sonra bunu bu şekilde dikerken bir alttan bir üstten boncukların içinden tek tek geçirip sabitliyoruz. Evet, böyle tek tek boncukların içinden iğnemizi geçirelim. Boncuklar oynamasın. Şekli de bozulmasın. Patiklerde çok güzel oluyor bu süsleme.
Evet, ben son boncuğumu da geçirmişim. Arkaya geçireyim. Bu ipi de arkaya alalım tığla. Şu ipi, bıraktığımız ipi. Bunu arkada bağlayıp birbirine sabitleyeceğiz. Sıktıralım. Şöyle. Sıktıralım ki şey olmasın. Sıkı bir düğümcük atalım. Sağlam olsun. Evet. Şimdi şu ip keselim. Bu kalan iple de bunun montajını yapabiliriz. Dikeriz böyle. Dikimini de göstereyim isterseniz. Şöyle ben ortalayıp da dikeceğim. Bir alttan, bir süsten. İlk önce ortadan bir sabitliyorum. Ortadan sabitledikten sonra arkadaşlar bu kenarlardan biraz sabitleme yapıyorum ki kenarlar kalkmasın. Şöyle görebiliyor musunuz? Şu şekilde. Bir buradan alıyorum. Şu kenardan. Bir de buradan alıyorum. Böyle bir buradan, bir buradan. Bu şekilde kalkmaması için şöyle süsün düzgün durması için bu şekilde bunu dikiyoruz arkadaşlar.
Evet, patik süsümüz şöyle diktikten sonra bitmiş oluyor. Çok güzel duruyor patiklerde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.